Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tinkercad nedir, ne, e, nasıl üye oluruz, nasıl giriş yaparız bununla ilgili bir video çekiyorum. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar, Tinkercad bilgisayar ortamında Arduino devreleri kurabildiğimiz, üç boyutlu tasarımlar yapabildiğimiz, kod bloklarıyla bu tasarımlarımızı bir adım daha ileriye taşıyabildiğimiz ve daha da iyisi yaptığımız üç boyutlu tasarımları üç D yazıdan çıktı alabildiğimiz bir e, online platformdur. Peki arkadaşlar, Tinkercad'i nasıl bulacağız? Gerçekten çok kolay. E, yapacağımız tek şey adres çubuğuna e, Tinkercad yazmak. Açılmasını bekliyorum. Heh. Tinkercad, Tinkercad diye yazılıyor. Arkadaşlar, karşımıza direkt zaten sitesi çıkıyor. Arkadaşlar, burada Tinkercad'in sitesinin adresine tıklayınca bizi otomatikman zaten siteye yönlendiriyor. Ancak arkadaşlar, bu bahsettiğim Arduino devreleri kurabilmek veya e, mesela üç D tasarımlar yapabilmek için ne, e, öncelikle üye olmamız gerekiyor. Peki arkadaşlar, nasıl üye oluyoruz? Hemen katıl kısmından e, üye olabiliriz. Arkadaşlar, bir şeyin altını çizmek istiyorum. Eğer sizin bir Google hesabınız varsa veya bir Apple hesabınız varsa gerçekten çok kolay. Yapacağınız tek şey e, giriş yap kısmından Google'a oturum aç veya Apple'la oturum aç seçmek. Zaten o zaman otomatiken bilgileri girince hemen otomatiken hem oturumunuz açılıyor hem de giriş yapmış oluyorsunuz. Ama arkadaşlar, eğer Google veya Apple hesabınız yoksa, bunu Yandex, Yahoo gibi mail adresleriniz varsa ne yapacağız? Arkadaşlar, o zaman e, katıl kısmından şuradan hemen katıl kısmından bizi katıl diye bir sekmeye yönlendiriyor. Burada arkadaşlar, öğretmen büyüklerim, eğitimciler buradan başlayan kısmından kodla sınıf oluşturuyor. Öğrenci arkadaşlarım ise bir sınıfa katılın kısmından kodla sınıfa katılıyorlar. Ama arkadaşlar şey diyorsunuz, ben bir sınıfa katılmak istemiyorum. Tamamen kendi başıma e, bu çalışmaları yapmak istiyorum di- diyorsanız eğer buraya tıklıyorsunuz. Ve işte o zaman karşınıza çıkan üç seçenekten e-postayla kaydolu seçmek zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşlar, bu e-postayla kaydolu seçtiğinizde şimdi seçmeye açılıyor.
Karşınıza şöyle bir seçme çıkacak. Tabii eğer açılırsa. Evet, açıldı. Arkadaşlar burada ülke, özel bölge veya bölge kısmından yaşadığınız yeri seçiyorsunuz. Türkiye'yi seçiyorum ben. Arkadaşlar doğum ayınızı, gününüzü ve yılınızı giriyorsunuz. Bu önemli. Ve sonrakine tıklıyorsunuz. Kaydediliyor gördüğünüz gibi. Yalnız arkadaşlar burada önemli bir detaya e, parmak basmak istiyorum. Arkadaşlar eğer biz burada e, bu tarihe e, şey deseydik, burada tarihimize iki bin yerine iki bin on beş, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz deseydik doğum tarihimize, o zaman karşımıza e-posta yerine ebeveyn e-postası, parola sabit, bir de kullanıcı adı seçmemizi isteyecekti. Ama arkadaşlar ben iki bin seçtiğim için karşıma sadece bu iki seçenek çıkıyor. Sonrasında arkadaşlar bunları, bilgileri doldurduktan sonra bu kutucuğa tıklıyorsunuz ve hesap oluştur dediğinizde artık proje yapabilmek için her şey hazır oluyor. Arkadaşlar burada öğrenci arkadaşlarım şuradan da sınıflarına katılabiliyorlar giriş yap kısmından. Evet arkadaşlar, bugün size Tinkercad'in ne olduğunu anlattım. Nasıl giriş yapacağımızı anlattım. Eğer e, giriş, eğer üye değilseniz nasıl üye olacağınızı anlattım. Dediğim gibi kanalımın ilk videosu, herhangi bir hatam olursa hoş göreceğinizi düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Çok teşekkürler.